Hello friends, my name is Furkan. Merhaba arkadaşlar, Furkan Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayız. Minecraft'ın bugün, Minecraft Survival'ın bugün dördüncü bölümünü çekeceğiz. Hatırlarsanız en son üçüncü bölümde işte ikinci kata camlar yaptıydık. Bok gibi video ne yalan söyleyeyim ne şaka diyeyim. Bu sefer ama eğlenceli bir video olmasını bekliyorum. Bu sefer iç döşemesini yapacağım. İç döşemesini de hemen bitiririm diye düşünüyorum. Ondan sonra büyük ihtimal altıncı bölümde de canavarlarla uğraşacağız. Eğlenceli bir video olur diye umuyorum o videoyu. Bu arada evet, elli dörtte başladım, sıfır üçte bitiriyorum. Şöyle iki tane yeter. Hadi. Sandığımızı koyalım oraya. Ay, aa, kapıyı koydum, camı koydum tabii ki de video dışı. Maalesef işte çok dakikamız olmayınca oynamak zorunda kalıyorum. Ya şu kapıları açık bırak ya. Hmm. Bu bir çakıl taşıymış. on dokuz, evet aldım. Bir fırın yeter bu kata diye düşünüyorum. Arkadaşlar üçüncü bölüme hayret ettim. Yani bok gibi bir video oldu. üç beğenen olmuş. Yani bayağı bir izleyen olmuş. Çok değil tabi. otuz iki mine izleyen olmuş. Bu bana göre çok. Çünkü niye? Ee, yani ünlü değilim YouTube'da. Yani zaten ünlü olması zor ya. Nasıl olabilirim ki? Ne yapacaktım ben başka ya? Ha bir de çalışma masası koyacağım oraya. Çalışma masasını da koyalım. Ha üf, alıştım ya. Niye olmadı diyecektim. Ha benim aklımı unutuyorum işte. Ne olacak? Ha arkadaşlar bu arada sesim bugün çok gelmiyor olabilir. Çok normal bir şey. Bu, e, işte dün, dün yüzme havuzuna gittiydim. Orada işte biraz yine işte grip oldu. Burnum tıkalı şu an. Yani sesim de biraz kötü olabilir. Ee, bugün işte durumum biraz kötü olunca web, e, köşe resmimi koymadım yani. Yüzümü koymadım. Webcam mıydı? Neydi onun adı? Koymadım. Ha, koydum değil mi çalışma masasını? Koymuşum. İyi, bu kadardı. Yani iç döşemesini yaptık diyelim. Ee, şimdi, şimdi ne yapalım? Ee, şimdi avlanabiliriz arkadaşlar. Kendi, kendi ürettiğim yiyecekleri yesem daha iyi olur. Şimdi avlanabiliriz. Hmm. Evet, karnım acıkmış zaten. Hem şöyle ormanın, e, yaşadığım yerde neler var neler yok diye bir şöyle bakalım bakalım. Evet. O aslında benim kumluğumu karşılayacak göl çokmuş lan. Vallahi ben aradım o kadar dün ama Hmm. Buralarda tavşan var mıdır ki ya? Bilmiyorum bakalım. Tavuk var aslında. Tavuk çıktı. Neyse tavuk tavuk ya. Iıı. Iıı. Nasıl sesleri vardı lan bunların? Iıı. Iıı. Ha arkadaşlar bu arada Minecraft on bölümlük olacak. onda final bölümü olacak. Ben daha dördüncü bölümü çekiyorum. on bölüm olmasının sebebi ne? Zaten videolar sekiz dakikalık dokuz dakikalık kısa kısa oluyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Çiğ çiğ yiyoruz diye şunları. O kadar o kadar tavuk kestim. Yani üçü gitti. dört tavuktan üçü gitti. Geriye ne kaldı? Elimiz bomboş kaldı. Gerçi daha bir tavuk var. Ah. Ah, inek buldum. Çok da iyi oldu bu. Evet. Evet. Devam ediyorum. Dur şöyle. Ya akşam olması. Oha, daha öğlen ya. Daha öğlen. Bu videoda bomboş işler yapacağız işte, yapacak bir şey yok. Dur yiyecekleri, yiyecekleri bir ısıtalım ya. Ahşabım var, kömürüm yok. İyi madem bugün şöyle bir maden yiyelim hadi. Bugün günümüzü madende geçelim. Pişir kuzum pişir. Pişir evladım pişir. Evet bugün meşalelerim nerede benim ya? Ha, altta madendeydi değil mi? Unuttum valla. Bir kazma varmış ama olsun. Dur şöyle yapalım ya. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi oldu. İn bakalım kaç olmuş. sıfır üçte bitireceğim dedim. Daha dört dakikam var. İniyoruz bakalım madenimize. Of, yarın da okul var. Bugün pazar. O yüzden işte inip inip gidiyoruz. Ya yarın pazar ya. Okul var ya. Tatil bitecek ya. Of of. Tatil boşa gidiyor bugün. Geçmeyecek sıkıcı bir tatil işte. Videolarla uğraştım. Oyun, oyun çekmeyle uğraştım. Bilgisayarda geçti zamanım. Bir şey, bir şey de geçmedi. Bir bok zamanı geçmedi. Hı, burada mı kalmışım yoksa? Burada kalmışım. Vallahi bu dün akşam havuza gittik ama çok kötü etkilemiş beni ya. Vallahi sesimi falan burnum tıkalı işte.
Neyse. Meşalem altı tane kalmış. O yüzden çok harcamayacağım. Abi ya kömür yerine fakirim işte, ne olacak? Abi niye kömür çıkmıyor ya? Kömür çıkmasının sebebi ne? Arkadaşlar ben sona doğru gidelim de. Şöyle yukarı doğru bir gidelim bakalım. Kömür çıkar ümidiyle. Şunları elimizde kazalım da. Barut. Barut. sıfır bir. sıfır üçte bitireceğiz videoyu. Dördüncü bölümde sıkıcı oldu işte. Niye bir bok anlamadım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Beşinci bölümde işte. Beşinci bölüm eğlenceli olacak ama canavarlarla savaşacağız. Kömür. Yaşasın ya. Yaşasın ya. Şükür ya. Şükür ya. İşte ya ben şunu istiyordum ya. Ben bunu istiyordum ya. Ver bana şunu işte. Ha, ne güzel. Daha nerede var? Ha daha bu. Önümüz taraf. İyi lan bu sabah bol bol çıktı. Kaç kömür? yirmi kömür. Hadi daha şurada varmış. Heh. yirmi iki kömür. Doğru bildim. Burada kaç dakika kalmış? sıfır üç olmuş arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşte bugün de çok konuşamadık. Yine sıkıcı oldu. Neyse. Hayırlı günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı beklerim.